Bugün sizlerle hayatta kalma videosu çekeceğiz. Gelin başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu an yanımda kardeşim Muhammed var.
Hala dur dur bir dakika. Seyircilere göstersen arkadaşlar, ben kirpiye benziyorum.
Sizce benziyor mu arkadaşlar? Size bırakıyoruz arkadaşlar.
Güzel bak.
Arkadaşlar videoyu biraz kesip ilerletip geliyorum. Tamam arkadaşlar, yolumuz az kaldı.
Güzel.
Ve arkadaşlar giderken biraz konuşalım bence. Ee, arkadaşlar biz bu videoyu çekiyoruz şu an. YouTube'a attığımızda eğer yani şey istiyoruz. Yani sizler için bunları yapıyoruz. Siz bir like şey yapmayın bizden. Ya, ya bir like'ını es- esirgemeyiniz arkadaşlar. Lütfen. elli abone de bu arada yüzümü gösteriyorum. Tekrardan söyleyeyim.
Ah, buraya geldik.
Evet arkadaşlar, bu arada bunun part ikisi, part üçü, part üç, part dördü sizin isteğinize kalmıştır. İsteğinize ve beğenilerinize kalmıştır arkadaşlar. Hadi başlayalım. Zaten geldik olduk.
Arkadaşlar size oruç tutuyor musunuz bu arada?
Mehmet şurada yapalım. Evet arkadaşlar, oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Doğal hayatta kalmayı ilk ne yapılır arkadaşlar?
Oruç tutuyor mu?
Çalı çırpı bulup ev, ev yapılır değil mi arkadaşlar? O zaman çalı çırpı bulup ev yapmaya başlayalım.
Oğlum bu nerede?
Arkadaşlar biz çalıları çırpıları bulduk. Evimizi yap... Puh, puh. Ağzıma... Iıı. Neyse evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar biz. Durun bir dakika.
Videoyu
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle. Böyle mütevazi olmayan ama güzel olan bir ev yapacağız.
Ay nasıl?
Bu arada etraf nasıl?
Al.
Ağaçlar falan var, orman var.
Ali abi şuna düzgün bir tane odun bulak dur.
Hı? Lan şurada halı. Neyse arkadaşlar biz evi yapıp geliyoruz. Neyse arkadaşlar evi yapmaya çalışalım birazcık. Dur Muhammed, şöyle olmaz. Şimdi ben bunu tutayım, sen de şu aralardaki çubuklara şeyleri koy Muhammed. Tamam mı? Aralardaki yerlere şeyi koy.
Ali abi bu düz durmuyor ama. Sıkıntı bu. Dur bir dakika, bu odun bir burada kalsın. Ali abi ona güzel bir odun bulmak lazım.
Oğlum ya bu kameraya giriyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar biraz gezelim bence. Muhammed evi yapa dursun arkadaşlar. Ben de şuraları biraz gezeyim, size göstereyim. Sen evi yapa dur Muhammed. Ben geliyorum.
Tamam Ali abi. Ali abi pembe bir şey olur.
Tamam bir şey olmaz.
Ali abi evi nasıl yapacağımızı anladım da arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey bulduk. Halı bulduk. Ama çok önemli değil. Şimdi halısına başlamayın. Buralar nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Evet şu anda yabani bir ormandayız arkadaşlar.
Video çok uzun sürmeyecek, merak etmeyin. beş on dakika.
Ben gel lan biraz gelme.
üç. Evet arkadaşlar, güzel mi? Şu an mütevazi bir ormandayız. Neyse. Bir dakika.
Hele bak ne buldum.
Salak. Neyse arkadaşlar.
Eh, benim. Bak bak ne buldum.
Ne bulmuş arkadaşlar? Bedeş.
Arkadaşlar çalıştır çarkı, yakala şansı.
Bedava bulmuş bir tane.
Çok güzel bir lafmış.
Tamam arkadaşlar. Şuraları falan göstereceğim şimdi. Biraz gezelim. Tamam arkadaşlar.
Halil abi ben şu aşağı doğru gidelim.
Gelmemiş. Biraz aşağılara gezek.
Evet doğru.
Sonra geri gerek, tamam mı?
Birazcık bakalım.
Zaten az kalmış. Bir dakikamız mı ne? Var şu an.
En son gidelim.
Arkadaşlar part birde şey çok bir şey yapamadık. Ama part ikisi gelecek arkadaşlar.
Part, Part ikide odunlar bulup da videoya başlarız.
Evet arkadaşlar.
Sonra hemen devam.
Evimizi yaparız.
Buraya araba çarp.
Arkadaşlar araba çarpmış buraya maalesef. Nasıl oldu bu iş?
Abi bu araba değil. Burada F O yazıyor bak. F O. F O ne?
Burada önceden bir şey vardı demek ki. Neyse. Neyse arkadaşlar, size şuralarda gösterip gitmeliyiz. Çünkü benim e, şarjım bitmek üzere.
Tarz mı?
Şarjım bitmek üzere evet arkadaşlar. Muhammed bize bir espri yapsana ya.
Ne?
Bize bir espri yapsana ya.
Hmm. Dur düşünüyorum. Birazcık.
Hadi. Söylüyor arkadaşlar esprisini hadi.
Bir adam varmış, bir adam yokmuş.
Senin espri. Hadi gidiyorum arkadaşlar biz.
Bir adam varmış, bir adam varamamış. Ha ha hay.
Başla.
Merhaba, görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza ve like atmayı bozuşuruz.
Abone olmazsanız ve like atmayı.
Abone olmazsanız bozuşuruz hadi.
Abone olmazsanız bozuşuruz.